Arkadaşlar, ben Kedi Kafası ve bu da Kedi Kafası kanalı. Yanımda Birbirine Roblox var.
Birbirine Roblox kanalı. Bu da Birbirine Roblox kanalı.
Arkadaşlar şimdi Birbirine Roblox'la beraber video çekiyoruz Kedi Kafası kanalına. Roleplay yapacağız size arkadaşlar. Burada benim yeni karakterimi sevdiyseniz like atın ve yorumlara yazın. Büyük Kafa Panda.
Ve Abone olsun.
Evet. Abone olmayı da unutmayın. Yiğit üstüne ekliyor. Slender karakter yaptım bir tane. Bunu da sevdiyseniz bunu da atın. Bununla videolar çekmeyi düşünüyorum. Shorts videoları. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi roleplay'imiz şöyle olacak. Ben Yiğit anlatmayayım. Hevesiniz kaçmasın. Giriyorum arkadaşlar. Ve karşınızda ben. Sapık mı var? Arkadaşlar ben bir chat'e clear atacağım. Bekleyin arkadaşlar. Slash clear.
Bak ben yanlışlıkla bir yere ışınlandım.
Ey. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz roleplay'e başlayacağız arkadaşlar. Hazırsanız.
Ama daha başlamayacağım.
Ya şuradan önümden şöyle sapık insanlar geçmezse, bak böyle. Çıplak insanlar geçmezse artık. Başlayacağız arkadaşlar. Tamam hadi. Hadi neyse başlayalım. İstiyorsanız arkadaşlar önce ben ev yapayım da öyle başlayalım yani. Arkadaşlar sıkılıyorsanız söylüyorum. Şu an hemen başlıyorum da eğer şu ana kadar sıkıldıysanız ve sıkılmaya da devam ediyorsanız
Maymun seni çok iyi birisi.
istiyorsanız videoyu ilerletebilirsiniz yavaş yavaş. Oh ne güzel bir gün ya. Bugün tam evlat almalık, böyle benim gibi havalı bir evlat varsa hemen kaparım he. Yani benim gibi böyle böyle adamın dibi güzel, mükemmel, adamın dibinin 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 dibi bir evlat varsa alırım. Oy çocuk bir bana baksana.
Gelin.
Oy dominuslu mominuslu böyle kendi kendi altını mı?
Sen benim erkeğsin. Sen benim erkeğsin.
Artık sen benim çocuğumsun. Yay.
Maymuna mı arıyor musun baba?
Al ver bakalım.
İstiyorsan arabanın bagajına koyalım.
Bir popotanamadan.
İstiyorsan arabanın bagajına koyalım, ister misin?
Tamam sen koy.
Tamam. O zaman biz arabanın bagajına Evet.
Bu senin araban mı baba?
Hemen arabanın bagajına koydum. Bin. İstediğin yere binebilirsin. Öne bin istiyorsan.
Benim sevmiyordu.
Ay canım benim ya. Yazık sana. Ama merak etme, sen çok havalı bir çocuksun.
Bir kere bir tane adam gelmişti, demişti ki bu adam ne?
Ben seni alırım.
Bu bebek nasıl kötü bir bebek demişti.
Ay canım benim. Senin hiç baban falan olmadı mı yani şu an?
Evet. Hiç olmamıştı hayatımda.
Yani babanı tanımıyor musun, gerçek babanı?
Gerçek babam savaşırken ölmüştü bir gün. Türkiye'de bir savaş vardı. Ölmüş vardı. Ben de sokakta yaşamıştım ama orada yaşayamadığım için o bebek merkezine gönderdiler beni.
Ay canım benim. Ay canım benim. İstiyorsan bu akşam uyumayalım.
Bu akşam film mi izleyeceğiz?
Yo, bir şeyler yapacağız dışarıda, gel.
Tamam.
Öncelikle bu üstlerin çok güzel. O yüzden sana yeni üst almamız gerekmiyor.
Ama saç yapalım mı?
O yüzden üst almaya gitmeyeceğiz. Ne?
Saç yapalım mı?
Tamam, sana yeni istiyorsan saççıya git, saç
Ben bir çıkaracağım üstümdeki kafa şeyini.
dominosunu mu çıkartacağız?
Kafamı. Çıkarttım. Benim kafam sadece siyah.
İstiyorsan şöyle. Aa, sen kel miydin canım benim?
Evet, ben kaldım. Bir gün anne babam savaşta ölmeden son hakkımı söylemiştim bana. Bir altının güzel bir şeyler demişti. Onlar da bana almış ama sonra ölmüş vardı.
Ay canım benim, sen arabadasın değil mi şu an?
Arabadayım.
Bizde uçmuş görünüyorsun da roleplay biraz değişik oldu arkadaşlar. Brookhaven'da böyle bug'lar oluyor, onu söyleyeyim. Aa, hemen gidelim. Sana saç yaptıralım istiyorsan. Tamamdır.
Güzel bir saçım olsun.
Gel in bakalım.
Aslında anne babam sonra ölünce zombiye dönüş.
Gel beni hayır, oraya değil.
Sonra anne babam ölünce zombiye dönüşmüş vardı.
Gel. Ya ne alaka?
Tamam çocuk, gel bakalım. Şimdi ben az çok biliyorum. Sen buraya otur. Ben sana bir saçlar maçlar yap. Ya da oturmana da gerek yok. Sen şurada dur. Senin boyun da kısa ya zaten. Şöyle sen dur burada. Ben senin arkana geçeceğim canım benim. Şimdi sana şöyle bekle, ben hemen sana saç yapıyorum şu an. Çok güzel. Böyle güzel bir saç yapacağım sana. Yani sana yakışacak. Diyecekler ki bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir baba? Çok güzel bir saç. Bu saçtan keşke bende de olsa diyecekler. Çok sevecekler bu saçı. Ve dadam!
Ay çok güzel baba. Saçım, saçım, saçım. Eskiden ben bir tane film izliyordum. O filmde kaybedenler saçlı adam vardı. Ben de o adama katılmak istedim.
Kulüp açık. İstiyorsan kulüpte azıcık dans edelim.
Tamam.
Gel.
Ben çok hızlı koşuyordum da minik olduğum için.
Oğlum. Benim dansıma bak oğlum. En alttakiler dans. Oğlum ben nasıl dans ediyorum?
Ben
Oğlum sen de çok güzel dans ediyorsun. Bekle oğlum, ben ne yapacağım biliyor musun?
maymun.
Bize ben içki falan alayım mı? Sana içki olmaz da sana kola alayım, kendime içki alayım istiyorsan. İster misin?
Arabayı kapatma baba.
Ne kapatması çocuğum? İstiyorsan gel üst kata. Sana şey içecek falan alacağım.
Ben çok yana. Ben gruptan biraz uzaklaştım.
Canım istiyorsan biraz kas yapma yerine gidelim. Kas yapalım.
Ama benim olduğum yer. Arabanı çaldım.
Çocuğum bak, yaramazlıklarını kötü kötü şey yapıyorum sanma. Yaramazlıkları severim. Havalı olmanı sağlar. Ama arabayı bence götürme. Bin hadi.
Gel hemen şurası zaten. Gel bakalım seninle kas yapacağız. Babanın gibi senin de kasların olması gerek.
Kaslarım oyun.
Burada. Gel bakalım. Baban en büyük...
İlk ben koşayım.
Sen koşu yap istiyorsan. Baban ama çok hızlı koştuğun için. Ha bak koşu şöyle yapılıyor. Gel sana koşuyu açayım.
Ah çok az. Oh, oh.
Canım senin için onlar uygun değil bak. Sen buradan bak açtım senin için. Sen buradan böyle koş, tamam mı? Sen koşu bandında koş. Ben bekle azıcık şurada.
Yapacağım.
1 2 3 4 5 6 7 8
Koştum. Biraz koştum.
9 ve 10.
Ha yaptım.
Çocuğum ne yapıyorsun? İn oradan hemen. Çocuğum sen şey yapabilirsin anca, minik ağırlıklar var ya, onları kaldırabilirsin. Aferin bak sen öyle kendini geliştir, tamam mı? Oy çocuğuma bak. Ama babası da yani adam değil değil yani bakın. Babası da yani tek eliyle telefona bakabiliyor.
Peki diğer.
Babası da yani tek eliyle ağırlık kaldırıyor. Bakın şöyle yap.
Mesela ben burada yatarak yaparım sanmıştım da. Yapıyorum gerçekten. Baba güzel yapıyor muyum?
Bak Yiğit. Canım benim. Senin adın Yiğit'ti değil mi?
Hayır benim, evet benim adım Yiğit.
Oh, bak ne kadar güçlüyüm görüyor musun? Canım sen bence öyle yapma. Yani biraz şey oluyor. Tamam gel istiyorsan biz bir seninle yemek yiyelim alt katta.
Bir alt kat mı?
Zıplama.
Ah.
Çocuğum canın acıyacak. Çocuğum bir yerlerin kırılacak da sen iyi bir çocuksun. Altının altının var, kırılmaz. Tamam sen bir masaya otur, bize bir masa seç. Ben parasını ödedin mi miniğim?
Ödemedim. Dur param var benim. Çantamda vardı biraz.
Gerçekten mi? Paran mı var? Tebrikler. Miniğin parası varmış. Ha, teşekkürler minik. Tap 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 tap.
Ben yemeğimi bitirdim.
Tamam bu kadar para yeter. Tamamdır.
Ben yemeğimi bitirdim sen yap.
Ya nasıl ben yeni yiyorum.
Ben de bitirdim.
Yanımda biraz bir babatanım var. O biraz uyuma.
Doğru, hipopotanın yanındaydı. Gel istiyorsan eve gidelim.
Ben çok minik olduğum için bu arabayı biraz atlayamıyorum.
Canım benim. Hadi yaparsın sen, binersin. Oh bak bindin. Ama neden havaya bindin yine? Bak çocuğum, sende bir bug'lar var, bir güçler var da bir süper gücün var senin de. Ben anlayamadım çocuğum. Çocuğum senin bir süper gücün, müper gücün var mı? Sen anne baban biliyor mu senin süper gücün, müper gücün olduğunu?
Anne babam savaşta ölmüş dedim ya.
He.
Yani ilk doğduklarında öldü.
Yani sen doğduğun gibi öldüler mi?
Evet.
He.
Ben de ölüme bir bakmıştım öldüler. Bak. Ben bug'ı hiç sevmiyorum da.
Hop.
Kapıyı aç. Ben gidiyorum. Ha, kapı açık. Ah, ah, ah dedim.
Bu arada arkadaşlar son olarak bir şey söyleyeceğim. Videoyu bitirmeden önemli bir şey. Hepiniz duyun diye söyleyeceğim.
Sen beni vurmaya ettin mi ki?
Gel bir uyuyalım biz. İstiyorsan en üst katta uyku yeri zaten. İnşallah en üst kata çıkmayız. En üst katta değil aslında. Evet, bu katta. Bilgisayar yok.
Bilgisayar yapar gibi yapıyorum.
Tamam canım benim. Şimdi
Pijamalarımı giyeceğim.
yok, pijamalarını giymene gerek yok. Her gün biz böyle yatıyoruz. Aynı kıyafetimiz. Ve roleplay burada biter. Bir babanın ama kafa panda kafalı büyük kafalı bir babanın minik bir sokak çocuğunu nasıl bir zengin havalı MC'ye dönüştürdüğünü gördünüz.
Bu da bitmiyor.
Bu video burada biter. Kedi Kafası ve Birbirini Roblox sunar. Bay bay. Herkese bay bay arkadaşlar.